Evet arkadaşlar. Doruk'ta ektiğimiz maralfalfalar. Acayip bir kardeşleme var. Yem bitkimiz büyüyor. Şu anda bir metreyi geçti. Maralfalfaların kardeşlemeleri bir kök ekildiğinde en az yirmi ile elli kardeşleme yapıyor arkadaşlar. Ona göre hesaplamamıza göre de bin metrekarede her biçimde otuz ila elli ton arasında silaj verimi yapmış oluyor. Yem bitkimizi çoğaltacağız. Bu da siyah maralfalfamız. Kardeşleme. Bunda yirmi bir tane saymıştım ama büyüdükçe çoğalmaya devam ediyor.